Şimdi mahalleye girdim. Aşağı doğru yürüyorum. Yürüyüş de yapmış oldum. Benim için iyi oldu sabah yürüyüşü. Saat şu an 11'e geliyor. Neredeyse 15-20 dakikada işimi halletmişim. Şimdi eve geçiyorum. İçini doldurdum. İçine ne koyduklarımı da göstereceğim ama şimdi giyinmem lazım. Arabayı benden alacağım. Gel gel. Bu gece ben kullanmayacağım. Burası neresi abla? Eminönü mü oluyor? Eminönü mü oluyor burası? Eminönü'ndeyiz şimdi arkadaşlar. <laughs> Evet. Öyle geldik. Şimdi vapura bineceğiz.
Kendim ünlü hissetmek isteyince ben de öyle yapıyorum. Ben sana dedim Dudu. Neyse bu da güzel abla, bunu izleriz.
Abi ben YouTube'a başlıyorum. <laughs> Umut abim.
Biz neyiz? Çek çek çek. Bak Nergis sana. Ağır değil zaten.
Şimdi biz şeye binmedik. Vapura binmedik. Marmaray'a bindik. Şimdi yürüyeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi Erenköy'de yürüyoruz. Abi nereye gidiyoruz?
Caddebostan.
Caddebostan'a gidiyoruz. Abim burada. <laughs> Abi bu videoları nasıl birleştireceğimi bilmiyorum.
Evet, çok güzel sporcu şeyleri var falan onların. Matara falan olarak da var sporcu.
İsmi ne diye geçiyor onun?
Suluklar falan geldi. Kasını da buluyorsun.
Tomatara mı ne?
Arkadaşlar lavaboya gireceğiz. <laughs> Gerçekten atacağım.
Bunları atar mısın? Tamam buna.
Birleştir.
Tam götürüyor da tekrar gelsen oraya dönüyor.
Ne haber?
Bostancı'ya indik.
Yürüdünüz mü yoksa?
Bostancı'dan bayağı uzak.
Burası çok güzelmiş.
Lütfen beni de çek burada hadi.
Gel gel. Martıların telefon yok.
Sen de Yasin Bey nerede? Nereye gidiyorsun?
Bir tek biz ne getirdik?
Burak'cığım bu sana emanet. Buranın promosyonunu iyi yapın. Çay getiren var mı yanında?
Ben getirdim.
Ya. Lift off attınız mı şunların hepsine? Şunu da kapatalım. Nerede onun kapağı? Şu get takımı çay oldu harbi. Arkadaşlar bak bundan içen.
Video çekeyim. Saat şu an 7.30 arkadaşlar. <laughs> Biz hala buradayız. Caddebostan'da lavaboya geldik. Çok sıra vardı, bekledik. Şimdi gidiyoruz. Kalkacağız biz de.
Taşın sen.
Eve gideceğiz. Taşım bende. Eve gideceğiz. Yani yolu çekerim yine.
Ya ne zaman geldi? Diğer haberim.
Şimdi sahildeyiz. Bardak atmışlar arkadaşlar. Sahildeyiz. Eve geçeceğiz. Saat 8. Eve geçeceğiz. Şimdi arkadaşlar biz yemek yiyeceğiz. Koşuyoruz. Koş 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 koş. Koş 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 olana kadar. <laughs> Koş koş.
Oradan yürümeyelim ama.
Aa, arkadaşlar yanlış yoldan gidiyormuşuz. Yemek yiyeceğiz.
Yani işte
Yemek yiyecekmişiz. Yiyelim artık, yemek yiyelim. Ben acıktım ilk defa. İlk defa acıktım arkadaşlar.
Herbalife adamı acıktı.
<laughs> Siz de Herbalife'a gelin. <laughs> Reklam değildir. Şimdi yürüyoruz. Yemek yiyeceğiz. Hala gitmedik yemek yemek yerine. Yemek yemek yerine. Yemek yeme yerine. Öyle. Abimle fizik çalışmaca. <laughs>
Gözlüğüm yok.
Aa, ne kadar büyük bir olay.
Bilge görünemedim.
<laughs> Abi böyle dursan da bilgi görün, <laughs> bilgisin sen. <laughs>
Çok salak saçma bir mevzu oldu. Zaten İstanbul gibi bir yerde yaşıyoruz. Ben arabayı park etme mevzusuna bir şey demiyorum. Ona yapacak bir şey yok. Bekleyeceğiz.
Duyduğum bu ses bile, yalnız içtiğim su değil, aldığım nefes bile. Her şey seninle güzel, bu yağmur, bu kar bile. İçimdeki bu korku, gözümdeki yaş bilmedik bir anda ayrılık gelip çatsa, seninle paylaştım tek bir gün yeter bana. Beklenmedik bir anda ayrılık gelip çatsa, seninle paylaştım.
Şimdi Eminönü'ne geldik.
Paramı verin.
<laughs>
Eminönü'nde
Şiva abla 7 lirasını almaya çalışıyor. <laughs> 7 lira için hırkaya gidecekti.
Gördün değil mi? Evrenden 7 lira isteyince montunu aldılar.
<laughs>
Gerçekten.
Valla. Ay zoomlu kalmış. Şimdi abimlerle geldik. Esenyurt'tayım. <laughs> Lanet olsun. Esenyurt'tayım. Eve geçiyorum. Ay bugün dolunay var. Manifesting yapmam lazım. Evet. Enerjim yüksek. Eve yürüyorum. Shaker'ımı ablamda unutmuştum. Kuzenimde. Ablamdan farkı yok ama. O abimlerin de kuzenlerim. Abimden bir farkları yok. Yani. Öyle. Şimdi eve yürüyorum. Eve geçince bir yapılacaklar listeme bakarım, ne var ne yok. Ne yapmışım ne yapmamışım. Ona göre bir şey çıkarırım. Ama manifesti yapmam lazım o kesin olarak. Onu yapmam lazım. Bir de ürünlerin bilgisi hakkında not çıkarmam lazım Herbalife için. Onun dışında aslında video editlemek istiyordum. Ama çok geç oldu. Saat şu an 10.30. Saat şu an 10.45. Şarjım 3. Az kaldı ya. Eve geçeyim. İnsanlar var. Ay. Yoruldum. İşgale bak, kaymışım resmen. Arkadaşlar. Makyajım hala güzel.